Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere yine çeyiz alışverişi yaptım. BİM'e artık gitmek istemiyorum. Artık korka korka gidiyorum. Hem virüsten dolayı hem de BİM'den artık korkuyorum. Çünkü o kadar çok alışveriş yaptım ki yerim neredeyse kalmadı. Ama yine de mümkün oldukça ihtiyacım olan şeyleri almak istiyorum. Almaya da çalışıyorum. Şimdi hemen neler almışız onlara bakalım. Bu arada arkadaşlar üzerimdeki kazağı internette, yani bir Instagram sayfasından aldım. Nişanlımla kendime böyle takım bir şekilde aldım. Sevgililer gününe özeldi. Ona bir sürpriz yaptım bu şekilde. Çok güzel, yani kaza falan çok güzel ve çok uygundu. İkili takımı, yani hem erkek hem bayan olarak ikili takımı 60 TL aldım. Aşırı uygundu. Sevgililer gününe özeldi ama yine şimdi var sanırım. İsterseniz aşağıda linkini bırakırım. Linki tıklayıp siz de sipariş verebilirsiniz. Bu şekilde yardımcı olmak istedim size. Şimdi çeyizime neler almışız onlara bakalım. İlk önce evet. Şöyle tepsi aldım. Açıp bakalım modeline. Şu şekilde, doğru tutuyorumdur inşallah. Hayır. Evet, şu şekilde görüyorsunuzdur. Deseni çok güzel. Bu kuşun adı neydi? Unuttum. Ama çok güzel. Rengarenk değil böyle. Sade bir şey. Yeşil ağırlıklı desenleri. Yaprakları var böyle bu şekilde. Krem rengi, plastik ama sağlam. BİM'in ürünleri güzel biliyorsunuz ki. Evet, bu şekilde bir tepsi aldım. Bir tane daha BİM'den tepsi almıştım. Onu diğer videolarımda görebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şöyle kesme tahtası aldım ama bu camdan ya da plastik. Bir bakalım neymiş. Cam kesim tablası camdan üretilmiştir diyor. Doğru, evet, camdan üretilmiş. Şöyle açıp göstereyim diyeceğim de bunlar bayağı bir güzel bantlamışlar. Ben bunu biraz zor açacağım herhalde. Neyse, bu şekilde göstereyim. Hatta arkada resimleri var. O şekilde de gösterebilirim. Bu arada bir şey söyleyeyim ben size. Şöyle göstereyim. İnşallah görüyorsunuzdur. Örnekleri küçük küçük resimlerde göstermiş. Evet. Bu şekilde. Gayet mutfağıma da uyacak diye düşünüyorum. Bu arada bu kesme tahtası, yani kesme camı Daha önce birkaç kere gördüm. Hep alayım mı almayayım mı, alayım mı almayayım mı kararsız kaldım. Hep gidip geldim, gidip geldim. Sonra en son bir tane kalmıştı. Dedim ki benim artık bunu almam gerekiyor sanırım. Çünkü ısrarla bana bakıyordu. Ben de bunu aldım. Demek ki bu benim kısmetimde varmış. Aldım ve memnun kalırım inşallah diye düşünüyorum. Evet, devam ediyoruz. Bu arada ilk önce diğer poşete geçmeden önce şunu açalım beraber. Bunu da BİM'den aldım. Ama bunu annem beğenmedi. Çünkü resimde gördüğü gibi mesela sapı birazcık ince. Acaba şu gövdesi de kalınmış. Diyor ki annem hani bunu süpürdüğüm zaman burası çok ince olduğu için burası gövdesine göre buradan kırılır diye düşünüyorum dedi. O yüzden dedi hani ihtimali bırakmayalım, bunu iade verelim dedi. Ben de bunu iade vereceğim sanırım. Fakir marka bu arada. İki şekilde kullanılıyor. Böyle isterseniz böyle süpürgelik olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz şu şekilde koltukları, koltuk aralarını, mobilyalarınızın üzerinde toz varsa tozları alabilirsiniz. Yani zor olan her yere alabilirsiniz, süpürebilirsiniz bu şekilde. Aslında ben çok beğendim ama annem beğenmedi. O yüzden anneme aldığımız için, annem istemediği için bunu sanırım iade edeceğiz. Şöyle yakından göstereyim. Gri ve pembe renginde. Bence güzeldi, bilmiyorum. Yani ben evime çeyizimi alır mıyım diye düşünüyorum ama kararsızım. Bakalım. Ama sanırım iade edeceğiz. Şöyle ince ama göstereyim size. Sizin ihtiyacınız olursa siz alabilirsiniz. Açalım bakalım. Yakından görün. Şöyle bir başlığı var. Bu gövdesi. Şu şekilde gövdesi. Hava filtre yeri var. Şöyle düğmesi burada. Evet. Burada başlığını değiştiriyorsunuz şuradan açıp. Bu şekilde arkadaşlar. Ama rengi falan çok tatlı. Ben çok beğendim. Hem de Fakir marka süpürge de çok iyi biliyorum ben. Daha önce duydum. Çoğu kez duydum. Fakir markanın çok iyi olduğunu, özellikle süpürge konusunda çok iyi olduğunu biliyorum. Ama bunu bilmiyorum. Şu sapı, annem şu sapından biraz tereddüt kaldı. Hani o ağır kısmı burayı kaldırabilir mi acaba? Kırılır mı? Çünkü daha önce dediğim gibi bizim süpürgemiz bu şekilde vardı. Annem buradan kırıldıktan sonra, bir saniye.
İşe yaramamış. O yüzden tekrardan elimizde patlamasın diye bunu iade vereceğiz sanırım. Diğer başlığı da bu. Bunu da açıp gösterelim. Evet. Renkleri çok güzel. Ben çok beğendim. Bilmiyorum. Denedik de evde. Gayet güzeldi ama oradan korktuğu için, çünkü sonuçta annemin başına bir kere geldiği için tekrardan ikinci kere aynı hüsranı yaşamak istemedi. Haklı olarak diyoruz ve bunu da kenara koyuyoruz. Evet. Bunları da yerleştirdikten sonra devam ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Herkes evlerinde ne yapıyor? Aşağıda yorumlarda bana yazabilirsiniz. Ben çeyizlerle uğraşıyorum. Zamanım güzel geçsin diye. Diğer poşetime geçiyorum. Şöyle spatula seti aldım ikili. Ama ben özellikle şu sap kısmından dolayı aldım. Ya çok güzel ya. Her mutfağa uyabilecek bir renk. Gayet şık. Pasta kesiminde, doğum günü kutlamalarında bu çok şık durur masanızda. Ya da kendiniz bir pasta yaptınız, misafiriniz geldi. Masanızda çok şık durabilecek bir spatula seti. Dediğim gibi güzel, kaliteli bir şeye benziyor. Fiyatı da 19.90. Şu an 20 Mart kataloğunda arkadaşlar. 20 Mart kataloğunda olduğu için sıcağı sıcağına çekiyorum. Hemen gidip alabilirsiniz. Bir de bunun gold rengi vardı. Evet, altın sarısı gold rengi vardı arkadaşlar. Mutfağınıza uyacaksa, takımlarınıza uyacaksa gidip gold rengini de alabilirsiniz. Dediğim gibi fiyatı 19.90, 20 Mart kataloğu şu an bulabilirsiniz. Evet, bu şekilde aldım pastalarımız için. Her şeyde kullanabilirsiniz aslında. Börekte de yani şu spatulayı börekte de kullanabilirsiniz. Bıçağı pastalarda, keklerde kullanabilirsiniz ama şu spatulayı böreklerde, her şeyde kullanabilirsiniz. Evet, devam ediyoruz. Şöyle ben krep tavası almamıştım. Krep tavası aldım. Görüyorsunuz değil mi? Şef markayı çok duydum. Zaten Şef markayı bilmeyen yok sanırım. Şef marka güzel bir marka, kaliteli bir marka. Rengi de yani böyle bronz gibi, evet. Gri ve bronz karışımı. Şöyle göstereyim. Evet. Fiyatı da bunun 21.95. Şu an bu da Mart kataloğunda, yani 20 Mart kataloğunda hemen bulabilirsiniz. Sıcağı sıcağına bugün aldığım için siz de zorlanmazsınız. Hemen bulabilirsiniz. Kaldıysa mağazanızda tabii ki. Mağazanızın yoğunluğuna göre değişiyor. Çok yoğun mağazalarda kalmayabiliyor ama şansınızı deneyin. İhtiyacınız varsa alabilirsiniz. Fiyatı BİM'e uygun olarak geliyor. Bu arada şunu çok seviyorum. Bir iki önceki videomda, hatta ilk videolarımda bunun iki boy büyüğünü almıştım. Ya da bir boy büyüğünü almıştım. 2 adet almıştım. Bunlar çok ihtiyaç görüyor. Bütün malzemeleri şu şekilde bunu da toplayabilirsiniz. Bunlar pizza için. Bakayım.
Evet, pizza mı artık farklı bir şey yapmışlar. Görselde sunmuşlar size. Ama bunda her şey yapabilirsiniz. Salata yapabilirsiniz. Kek malzemesi çırpabilirsiniz. Krep yapabilirsiniz. Yani malzemeyle bunu da birleştirebilirsiniz. Dediğim gibi patates kızartıp böyle koyabilirsiniz. Orta boy olduğu için, yani orta boydan bir ufak olduğu için her şekilde kullanabilirsiniz. Zaten cam, borcam fırına giriyor. Yani çok amaçlı bir ürün olduğu için ve sağlıklı olduğu için bunu herkes alsın. Almayan da kalmasın. Alın, aldırın diyoruz ve bunu da kenara bırakıyoruz. Bu arada bunun fiyatı 14.95. Bundan bayağı vardı. Hemen gidip alın. Gerçi ben çok erken gittim bu arada. Benim gittiğim saat 9'da açılıyor değil mi mağaza? 9.30'da falan ben mağazadaydım. Bir de hani bu virüs olayları olduğu için o kadar çok yoğunluk yoktu. Kendim biraz korka korka gittim ama ihtiyacım olduğu için, birkaç ürün ihtiyacım olduğu için almak istedim. Dikkat ederek insanlara çok yaklaşmadan, hızlı bir şekilde hiçbir yere dokunmadan gidip alışverişimi yapıp geldim hemen. Hemen ellerimi yıkadım. 20-30 saniye. Ellerim de çok kurudu artık, krem sürüyorum. Vazelin de alıp kullanabilirsiniz. Vazelin de çok işe yarıyormuş. Aslında ben şu ürün için gittim. Hemen gösteriyorum. Evet. Bambu takımı. En sevdiğim şey. Ben tencerelerim granit, teflon çok olduğu için onları ileriki zamanlarda göstereceğim. Onlar için aldım. Tavam, krep tavam, tencerelerim çizilmesin diye bu şekilde bambu seti aldım. Bambu için böyle bir de şey alacağım. Ne diyorlar? Bambu ne derler? Kabı işte. Neyse, anladınız siz. Onun için böyle tezgahımı ondan koyacağım ve içine bunları koyacağım. 12, hemen söyleyeyim. 12 parça. Karışık şeyler var içinde. Mesela şu şekilde var. Model olarak gösteriyorum. Bu var. Şöyle kaşık var. En çok kullanışlı olan şey bu bence. Ondan sonra şu şekilde var. Tepsi için ya da karıştırmak için. Yine o şekilde kaşık var. Çatal var şöyle. Gösteremiyorum ki. Şöyle çatal var. Evet, bir de şu plastik olan spatulalardan var. Bunlar zaten çok güzel bir şey. Bence renkleri de güzel. Aslında rengarenk şeyleri sevmiyorum ama bunlar da biraz şirin olmuş sanki. Bunlar da biraz neyse mutfağıma biraz renk katsın dedim. Aslında dediğim gibi daha önceki videolarımda bahsettim size. Renkli olan şeyleri sevmiyorum. Mutfakta çok karışık durduğu için tercih etmiyorum ama Bunlar şirin olduğu için dayanamadım, aldım ve ihtiyaç olduğu için araştırdım. Bu arada bunlar Trendyol'da, orada BİM'de almadan önce Trendyol'da bir araştırma yaptım. İnanır mısınız? 4 tanesi, şu bambunun 4 tanesi 32 TL, 6 tanesi 50 TL, 2 tanesi 25 TL. Fiyatlar bu şekildeydi. Ben ne yaptım? Hemen bunu gördüğüm gibi, kaptığım gibi yani aldım. Hatta korka korka sabah gittim. Acaba dedim almışlar mıdır? Acaba kalmış mıdır? O kadar çok korktum ki. Çünkü fiyatlarını hani normalde pahalı olduğunu biliyorum ama internette orada hemen Trendyol'dan baktığımda gerçekten şok oldum. Bayağı bir pahalıymış bambu setleri. Dediğim gibi fiyatlar bayağı uçuk. Şimdi ben de bunu 12'li takım olarak aldım çeyizime. Bunun fiyatı da 50 TL'ydi. Hiç pahalı bulmayın. 50 TL, inanır mısınız? Yani Google'a girin. Fiyatları bir araştırın. Trendyol'a da bakabilirsiniz. Ne kadar pahalı olduğunu siz de göreceksiniz. 50 TL bence hiçbir şey değil. Çünkü bunlar çok kullanışlı. Bence mutfağınızda eliniz ayağınız olacak. Ya da eliniz kolunuz olacak. Evet, bunu da aldım. Aradan çıkmış oldum. Bu benim eksiğimdi. Evet. Mesela şöyle örnek gösteriyorum bu arada. Mesela krep yaptınız. Çevirmek için şunu kullanabilirsiniz. Bu kadar basit. Tavanıza hiçbir zarar vermeden kullanabilirsiniz. Bu bir küçük bir örnekti. Evet. Devam ediyoruz. Bunlar son aldıklarım oluyor. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Evet. Şöyle bunları da çeyizime aldım. Evde giyinirim diye. Hani tight sonuçta. Giy, çık. Üzerine uzun bir şey giy. Böyle hani kullanışlı diye düşünüyorum. Evde de giyebilirsiniz. Şöyle 3 renkten aldım çeyizime. Bu koyu rengi. Yani gri, füme tarzı. Aslında füme de değil. Koyu gri diyelim. Evet. Bu şekilde large bedeni aldım. Çok sıkmasın diye. Yarın öbür gün ne olur ne olmaz. Hamile kalırsam eğer giyerim diye düşünüyorum. Büyük olursa yani. Bunu aldım. Large. Bu siyah arkadaşlar. Bildiğiniz tam siyah. Bundan da large aldım. Bakın resimde görüyorsunuzdur umarım. Evet. Siyah aldım ve normal grisini aldım. Benim gri sivitlerim var. Gri sivitlerin altına eşofman tarzı bir beyaz spor ayakkabı giyip spora gidebilirim bununla. Yani sahile yürüyüşe gidebilirim arkadaşlar bununla. Bunu giyip, bu arada kalın, yani iç göstermez bunlar. Baktım. Hatta şu an açıp bakalım. Birden karar verdim.
Evet. Şöyle lastikli, gayet güzel. Beğendim ben. Şöyle paçaları şu şekilde. Rahat görün diye yapıyorum. Kusuruma bakmayın. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu taytın fiyatı da 13.90 tanesi. Tanesinin fiyatı 13.90. Bunu eğer ihtiyacınız varsa çeyizinize bunu da alabilirsiniz. Ya da çeyiziniz olmasa da evli olan bayanlar da evinde giymek için alabilir ya da dışarıda ya da sporda her şekilde taytı kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, alışverişim bu kadar. Size yardımcı olduysam, size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Bunlar beni çok sevindiriyor. Zaten alışverişi kim sevmez ki? Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, zil butonuna basmayı unutmayın. Sizden ricam, videolarımın tamamını izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu video 20 Mart kataloğu içindi. Hemen sıcağı sıcağına bütün aldıklarımı siz de bulabilirsiniz BİM'den. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.